Merhaba takipçiler. Şimdi aloe vera üretimine geçtim tekrardan. Gördüğünüz gibi dolu dolu bir türü bu. Benim çocuk dedi ki anne dedi. Kimyasallardan saçı dökülüyordu tabii ki. Bunun dedim zararı falan olur. Doğrudan dedim yapma saçına. Hiçbir zarar yok dedi. Birkaç gündür bunu kullanıyor saçlarına. Birkaç daha şeyi var. İçine kattığı ürünler var saç için. Bununla birlikte beraber tabii ki. Ondan sonra aloe vera kullanıyor saçlarında. Saçlarındaki güzelliği gördüm. Tekrardan ben de saçlarımda denemeye karar verdim. Şampuanı bırakacağım efendim. Birçok şey yaptım efendim. Çok kötü e, saç dökülmeleri, kaşınmalar. Tabii ilk etapta dedim bu ben kullanmıştım böyle yakıyor kaşındırıyor dedim. Çocuk dedi ki e, benim kız yani efendim. Anne dedi bu ilk alışmada dedi. Tabii ki dedi olacak dedi. Her şeyde olduğu gibi. Daha sonra kaşın, kaşıntı yapmıyor, dökme yapılmıyor. Saçlar pırıl pırıl, pırasa gibi çok güzel. Yani elimde o kadar yani gelişiyor bu kadar. İşte ticaretini falan yapmıyorum. Ee, yapsam üreteyim dedim. Birçoğu ziyan oldu. Soğukta, kışta işte araya gitti. Şunun güzelliğinin köküne bakın efendim, bakın. Böyle küçücük bir saksıda zaten saksısı derin olmasına gerek yok. Şöyle bir köklerine bakın, sapsarı. Bunu aldım ve koydum şimdi bunu. Bismillahirrahmanirrahim. Bol bereketli olsun, zaten elimden çok bereketli oluyor. Ondan sonracığım anne dedi tekrar üretimini yap dedi. Ben de başladım tekrardan üretime geçmeye. Yani ticaretini falan da yapmıyorum ama bunu yapsam çok para kazanırdım, ne bileyim. Yani her yerde dedim var artık bulunuyor. Önceden çok meraklısıydım. Ben de hiç bulamıyordum. Böyle arıyordum yani bunu çok arıyordum. İlk zamanlarda popüler bir bitkiydi. Gerçekten değerli bir bitki. Hala ben bunu çok seviyorum. Yani değeri hiç kaybolmadı benim. Hiçbir bitkinin e, değeri yok değildir benim yanımda. Değerlidir. Bitkiler benim için çok değerlidir. Küçüklükten beri bir merakım var bitkilere. Bilmiyorum, Allah öyle <laughs> yaratmış, öyle bir yetenek vermiş. Yani okumuş olsaydım bitki dalında çok önemli bir yerlere gelirdim. Ama maalesef bizimkiler geri kafa olduğu için o yıllarda okutmadılar. Zaten elini sallasan bir şey oluyordun <laughs> o yıllarda <laughs> benim dönemim, dönemimde. Yani şu anda kırk bir kırk iki yaşlarındayım ama her şey olabiliyordu insan. Okumak çok kolaydı. Neyse ki bitkilerimize dönelim. Ee, şimdi aloe veramiz gördüğünüz gibi bu kadar. Suyu çok sevmez. Bu toprağı kurudu muydu vereceksiniz. Zaten Her yerde anlatıyorlar bunu. Yani internette falan işte her önüne gelen kişi anlatıyor bilgilerini. Biliyorsunuz aşağı yukarı. Bilmeyen yok sanırım. Yani bilmeyenler için de ben de söylüyorum, söylemiş bulunmaktayım. Çok güzel. Böyle fazla derin saksıya değil. Büyüdükçe aşama aşama. Çok da yavrulayanı var. Bu çok kolay yavrulamayan bir tür. Yani çok etli oluyor, dolu dolu. Bir türü daha var bende, iki tür. O şekilde. Bu, şu, bu bitkiler çok vefakar yani, insanı bırakmıyor. Yani elimde birçok vardı yani. Böyle tam bildiğim bunun meraklısı olsa verirdim ama bilmiyorum çevremde. Geçen teyzenin biri parayla almış. Küçücük bir bundan küçücük boyutu altmış liraya almış. Dedim seni tanıtsam bilsem yani bir sürüydü ya, çöp oldu attım dedim. Kadın dedi ki olsun yani böyle ne yapayım. Parayla aldım ben de dedi. <laughs> Yani güldüm böyle. <laughs> Ben de güldüm geçtik. <laughs> Öyle bir şey oldu. Yani böyle meraklısı hala var. Pazarlarda bile satılıyor ama böyle poşetlerde sarı sarı. Bu kadar şeyde değiller tabii ki, dolu dolu bakımlı değiller. İşte aldıktan sonra tabii bakıyoruz biz de bu şekilde. Yani bunun faydaları çok güzel. Nem yapıyor, ne bileyim elinde kullanan var kremin içinde. Ne bileyim birçok şeyde yani. Benim de çocuk saçlarında kullandı bunu yani. Çok güzel verim almış. Ben de onun için dikmeye tekrar başladım. Elimde var daha birçok. Yani öyle. Oldu. Beğenmeyi unutmayın sevgili takipçiler. Fazla kafanızı şişirmeyeyim.